Merhaba gençler, ben Çevrimiçi Dershane kanalından kimya öğretmeniniz İhsan Bozkurt. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu senaryolarla karşınızdayız çocuklar. Bugün sizlere on birinci sınıf ikinci yazılı birinci senaryosunun sorularının çözümleriyle başlıyoruz. Şimdi birinci sorumuza başlayalım. Birinci sorumuz demiş ki magnezyum atomunun temel hal elektron diziliminde manyetik kuantum sayısı sıfır olan, manyetik kuantum sayısı dediği şey neydi çocuklar? M L ile gösteriliyordu değil mi? Şimdi M L'si sıfır olan kaç tane elektron vardır? Önce elektron dizilimini bir yapalım çocuklar. Magnezyum on iki. Nasıl yazıyorsun sen bunu? bir S kare, iki S kare, iki P altı, üç S kare, üç P, üç P kaç etti? on, on iki. üç P'miz yok. Ne yaptı? Elektron dizilimini on iki olarak yazdık. Şimdi sırada M L'si sıfır olanı soruyor. Şimdi bakın M L sıfır olanlara bakalım çocuklar tek tek. S'de M L zaten sıfırdı. Doğru mu? P'de ise ne, nasıldı? Eksi bir, sıfır, artı bir şeklindeydi. Şuradaki sıfırı dikkate almıyorsunuz çocuklar. Bakın L'si sıfır olan derse açısal momentum kuantum sayısı, L'si sıfır olan derse S orbitaline yüklenirsin. L'si bir olan derse P orbitaline yüklenirsin. L'si iki derse D orbitaline yüklenirsin. L'si üç demez ama derse F orbitaline yüklenirsin. Ama M L sıfır dediği zaman M L sıfır olan tüm orbitallere yüklenmek zorundasın. Sadece S orbitaline sıfır yok. Bak P orbitalinde de sıfır var. Mesela D orbitali nasıl yazıyorsun sen? Eksi iki, eksi bir, sıfır, artı bir, artı iki diye yazıyorsun. D orbitalinde de sıfır var. Eğer M L'si sıfır olan derse D orbitallerini de sayacaksın demektir. E o zaman hadi beraber sıfırları sayalım çocuklar. Şimdi bir S karede kaç tane elektronun var? iki tane elektronun burada var. iki S karede iki elektronun burada var. Şurada iki P altıda altı elektronun var ama S'ye düşen kaç elektronun var? iki elektronun var. S'ye düşen kaç elektronun var? Şunu yanlış yazdım. iki elektronun var. Öyle mi? O zaman toplamda senin M L'si sıfır olan kaç elektronun oldu? iki, dört, altı, sekiz elektronun varmış çocuklar.
Geldim ikinci soruya. İkinci soruda diyor ki aynı periyotta bulunan ve asal gaz olmadıkları bilinen X, Y ve Z elementlerinden metalik aktifliği en büyük olan Y imiş. Çocuklar metalik aktiflik hangi yönde artar? Metalik aktiflik bir sola doğru artar, bir de aşağı doğru artar. Doğru mu? Peki metalik aktifliği en büyük olan Y elementi ise ve bu arkadaşlar aynı periyottaysa Y en solda bulunur. Elektronegatifliği en büyük olan X elementiymiş. Elektronegatiflik periyodik cetvelde bir sağa doğru artar, bir de yukarı doğru artar. Neydi elektronegatiflik? Elektronları, iki atom arasındaki elektronları kendine çekme isteği idi. O zaman kiminki en büyükmüş? X'inki. O zaman X nerede? En sağda olacak. Dolayısıyla Z de nerede oldu? Ortada oldu. Adam bizden ne istiyor? X, Y, Z elementlerinin atom yarıçaplarını gerekçelendirerek karşılaştırınız. Buyurun çocuklar karşılaştıralım. Atom yarıçapı soldan sağa doğru ne olur? Azalır çocuklar. O yüzden atom yarıçapı en büyük olan kim? Y, sonra Z, sonra X. Eğer size bir periyodik cetvel verir, elementleri karışık bir şekilde sıralarsa ve derse ki atom yarıçapı büyük olan hangisidir derse çocuklar bir en aşağıya bakın, iki en sola bakın. En aşağı ve en soldakinin atom yarıçapı en büyüktür. Geldim üçüncü soruya. Kükürt, argon ve bakır elementlerinin periyodik sistemdeki yerlerini yazarak bu elementleri metal, ametal ve asal gaz olarak sınıflandırınız. Buyurun canlar. S on altı ile başlayalım. S on altının elektron dizilimi nasıl olacak? bir S kare, iki S kare, iki P altı, üç S kare, üç P kaç etti bir sayın böyle. iki, dört, altı daha on, on iki. O zaman üç P dört. Eğer elektron dizilimi P ile biterse önündeki S ile topluyorsun. Kaç A grubu eder? altı A grubu. altı A grubundaki elementiniz nedir çocuklar sizin? Ametaldir canlarım. Ama altı A grubunun tamamı ametal değildir. Buna dikkat edin çocuklar. Geldim argona. Argonu yazalım şimdi beraber. Argon on sekiz. bir S kare, iki S kare, iki P altı, üç S kare, on iki etti. üç P altı. P ile bitince ne yapıyordun? Önündeki S ile topluyorsun. Topladığın zaman hangi grup? sekiz A grubu. Nedir bu da çocuklar? Soy gazdır canlarım.
Geldim, geldim neye? Bakıra. Bakır yirmi dokuz. Siz yirmi dört ve yirmi dokuz kuralı diye bir kuraldan bahsettiler size bu yıl. yirmi dört ve yirmi dokuz kural diye bir kural yok çocuklar. Kuralın orijinali şu. Elektron dizilimi D dört veya D dokuz ile bitmez. Kural bu. Ama size atom numarası otuz altıyı geçen elementler kolay kolay verilmeyeceği için, hele hele Ö S Y M tarafından kolay kolay verilmeyeceği için D dört ve D dokuz kuralı diye kitaplarda yazılmaya başladı. Oysa kuralın orijinali bu. D dört ve D dokuzda bitmez. Başlıyorum yazmaya. bir S kare, iki S kare, iki P altı, üç S kare, üç P altı, dört S bir, üç D on diye yazarsınız. dört S kare, üç D dokuz diye yazmazsınız. Bu yanlış olur. Şuraya yazayım bakın. dört S kare, üç D on diye yazmazsınız. Bu yanlış olur. dört S bir, üç D on. E hocam o zaman düşük enerjili yörüngedeki bir orbital dolmadan daha yüksek enerjili başka bir orbital elektron yazdığımız için biz buna uyarılmış atom mu diyeceğiz? Hayır, uyarılmış atom da demeyeceksiniz. Çünkü uyarılmış atomlarda siz dışarıdan enerji verirseniz uyarılmış olur. Oysa bunu atomun kendisi yapar. Sebep küresel simetri özelliği kazanabilmek için yapar. dört S bir üç D on'la bitti. D orbitaliyle bittiği zaman da S orbitaliyle topluyorsun. Bu bir. iki. D orbitaliyle bittiği zaman B bloğu elementi olur. Yani geçiş metali olur. Bu iki. Yalnız on bir B diye bir B grubun yoktur senin. Bunu ne diye yazarsın? bir B grubu diye yazarsınız çocuklar. Ve bu nedir? Geçiş metaldir. Yani metaldir. Hocam geçiş metali ile metal arasındaki fark ne? Şu, geçiş metallerinin birçoğu birden fazla pozitif değerlik alabilirler çocuklar. on bir B'ye bir B, on iki B'ye iki B dersiniz. Ondan sonra tekrar başa sararsınız. Periyodik cetvelde bir B iki B diye başlamaz B grupları. üç B ile başlar çünkü bir ile ikiyi A grubu kapatır. üç B ile başlarsın. üç B, dört B, beş B, altı B, yedi B, sekiz B, sekiz B, sekiz B. üç tane sekiz B'n vardır senin. Ondan sonra tekrar bir B, iki B diye devam edersiniz çocuklar. Geldim dördüncü soruya. Dördüncü soruda diyor ki neon gazının basıncının bir A T M olması için sıcaklığın kaç santigrat derece olacağını işlem basamaklarını göstererek bulunuz. Çocuklar bakın.
Gaz yasaları ile ilgili soruların tamamında birine ikisine bakmayın. Eğer soruların tamamının, tamamı için konuşuyorum. Eğer soruda herhangi birinden iki tane okursanız, mesela burada bir A T M ile sıfır iki A T M okudum. Doğru mu? Hemen senin bildiğin bir tane formül var. Onu yaz. P bir V bir, N bir R T bir. <coughs> İki tane okuduğun için formülü iki defa yaz. P iki V iki, N iki R T iki. Sonra altına kesir çizgisini at. Bak bu soru için konuşmuyorum. Tüm sorularda bunu yap. Ondan sonra konumuz basınç ve sıcaklık. Öyle mi? Adam ne yapmış? O zaman hacmini alacağım ben sabit. İçeriye gaz koymadım. Gazla çıkarmadım. O yüzden mol de sabit. R zaten adı üstüne gaz sabiti. Onlar da gitti. Sana ne kaldı? Şuraya yazayım. P bir bölü P iki eşittir T bir bölü T iki kaldı. Öyle mi? Senin P birin neydi? sıfır iki. P ikinin ne oldu? bir. T birin ne? Bak T bir sıfır iki olduğu zaman T birin ne? sıfır santigrat derece. Ama ben sıfır santigrat derece kullanmam. Ne kullanacağım ben? Kelvin. O yüzden şu sıfıra ne yaparım? iki yüz yetmiş üç ilave ederim. iki yüz yetmiş üç Kelvin olur. O zaman bunu da getirdim buraya yazdım. iki yüz yetmiş üç Kelvin diye bölü T iki. Bakın çocuklar dikkat edin. sıfır ikiden iki yüz yetmiş üç Kelvin'e basınç bir A T M kaç kat artmış? beş kat artmış. O zaman senin sıcaklığın da ne olacak? beş kat artacak. Yazdım şimdi. Şurada küçük bir işlem yapalım. iki yüz yetmiş üç çarpı beş. Ne yaptı? beş kere üç on beşin beşi bir. otuz beş otuz altının altısı üç. beş kere iki on. bin üç yüz altmış beş ne bu bulduğun sonuç? Kelvin. Adamın istediği ne? Santigrat derece. O zaman ne yapacağım ben? bin üç yüz altmış beşten iki yüz yetmiş üçü ne yaptım? Çıkardım. iki, on altıdan yedi çıktı. dokuz, ikiden iki sıfır. bin doksan iki santigrat derece olur çocuklar. Sadece şunu yapın. Soruda iki tane sıcaklık, iki tane basınç, iki hacim, iki mol okudun mu? Hemen formülü iki defa yaz. Sabit olanların üzerini çiz. Korkacağın bir şey yok bunda. Geldim beşinci soruda. sıfır derece sıcaklıkta bu kadar litrelik hacimli kapta sıfır iki A T M basınç yapan argon gazının mol sayısı. Bakın soruya bakın. Sıcaklık var, hacim var, basınç var. Senin de bildiğin bir tek şu var. P V N R T. Başka bir şey yok. Getir yerine koy şimdi. sıfır iki A T M'yi aldım. Çarpı on bir virgül iki litre eşittir molü bilmiyorum.
Gaz sabitini alacağım. yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş üç alacağım. Çarpı sıcaklık. E, sıfır derece. Ben sıfır derece almam. Yanına iki yüz yetmiş üçü yazarım Kelvin'e çevirmek için. iki yüz yetmiş üç Kelvin yapar. Onu da aldım buraya yazdım. Şu iki yüz yetmiş üçler gitti. on bir virgül iki gitti. Şurada ne kaldı? iki. O zaman N eşittir sıfır iki bölü ikiden cevabın sıfır bir mol olur. Geldim altıncı soruya. Diyor ki sabit hacimli kapalı bir kaba sıfır dört mol neon gazı kapta sıfır dört mol neon gazı bulunduğu kaba sıfır derecede bir A T M basınç yapıyor. Bu kaba sıfır altı mol daha. Bak az önceki şey, yere geldik. sıfır dört mol sıfır altı mol. İki defa okudun mu? Okudun. Formülü hemen getir canım benim. İki defa yaz. P bir V bir N bir R T bir P iki V iki eşittir N iki R T iki. Yazdın mı? Getir altına kesir çizgisini at. Kesir çizgisini at. Hemen soruyu baştan oku bak. Sabit hacimle. Hacimler gitti. R'ler gitti. Bak mol sayılar değişmiş. Sıcaklıklar değişmiş. Basınç isteniyor. Buyurun şimdi hepsini yerine koyalım. İlk basıncım kaç? bir A T M. Bölü ikinci basıncımı soruyor mu? Evet. Birinci molüm kaç? sıfır dört mol. Çarpı sıcaklığım iki yüz yetmiş üç Kelvin olacak mı? Niye hocam? Çünkü ben sıfır derece kullanmayacağım. Ben Kelvin kullanıyorum. O da ne yapar? iki yüz yetmiş üç Kelvin yapar. Çektim altına kesir çizgisini. Çocuklar. Kaç mol? sıfır dört mol daha ilave ettim. E, sıfır dört vardı. sıfır altı da koydum. bir yaptı. bir mol neon gazı var. Sıcaklığım iki yüz yetmiş üç derece olmaz. Ne yapacağım? Kelvin'e çevireceğim. iki yüz yetmiş üç ile toplayıp ne yaptım? beş yüz kırk altı Kelvin yapar. Onu getirip yerine koydum. beş yüz kırk altı Kelvin. Hadi şimdi gerekli sadeleştirmelerini yap. iki yüz yetmiş üç ile beş yüz kırk altı iki olarak şurayı da sadeleştirirsem kaç kalır burada? sıfır iki kalır. O zaman soru işareti eşittir bir bölü sıfır ikiden ne yapar çocuklar? iki bölü on, on bölü iki. Sizin soru işaretiniz beş A T M olur canlarım.
Geldim yedinci soruya. yedinci soruda bakın bir e, uzun bir boru verir. Gazlar gönderilir. Gazların difüzyonu ne yapacaksın sen? Şunu yapacaksın. Hızlar arasındaki oranı bulacaksın. Helyumun hızının C H dördün hızına oranını bulacaksın. Nasıl buluyordun sen bunu? Hocam M A'larıyla ters orantılıydı. M A C H dört bölü M A helyum diye ne yapacaktın bunu? Birbirine oranlayacaktın. Hadi oranlayalım şimdi. Helyumun hızı bölü C H dördün hızı, o da eşittir. Kök içerisinde, kök içerisinde C H dördün M A'sı kaç? on altı. Helyumunki dört. on altı bölü dörtten cevap kök dört. O kaç çıkar? iki bölü bir olur. Sen buradan ne anlayacaksın? Şunu. Helyum, helyum iki gittiğinde C H dört bir gidecek. Hadi helyumu iki götür. bir, iki. C H dördü bir getir. Helyumu iki götür. bir, iki. C H dördü de bir getirdim. Hangi çizgide karşılaştılar? Hangi noktada? E noktasında, E noktasında, noktasında karşılaşırlar çocuklar. Geldim sekizinci soruya. Kaplar arasındaki musluğu açarlar çocuklar. Kaplar arasındaki musluk açıldığı zaman bakın iki olayınız var. Bir, gazlar birbiriyle karışır. Daha önceleri gazlar birbiriyle karıştığı zaman birbiriyle tepkime veriyorlardı. Ama artık tepkime veren sorular kaldırıldı. Şu anda yaptığın şey, musluğu açtın, gazlar karıştı. E sen onuncu sınıfta e, kütlece yüzde derişimle ilgili soru çözdün. Orada da birbirine karıştırdınız. Doğru mu? Ne yaptın? yüzde bir M bir artı yüzde iki M iki dedin. E sen ileriki konun sıvı çözeltiler. Orada da karıştıracaksın. Sorunun kökü karıştırmak. Oradan yani e, şey yapma. Tırsmana gerek yok. Korkacağın bir şey yok orada. Ne yapıyorsun? Orada yüzde bir M bir artı yüzde iki M iki dedin. Burada da, burada da P bir V bir artı P iki V iki eşittir P son V son diyeceksin. Hocam biri helyum biri neon fark etmez. Gaz mı gaz? Gazın ismi bir yerde işine yarayacak. O da mesela az önceki soruda gazın ismi önemliydi. Sebep? Bana M A lazımdı. Gazın molekül ağırlığı lazımdı. Ama burada eğer molekül ağırlığına ihtiyacın yoksa gazın isminin bir önemi yok. Hemen getir. iki çarpı iki artı dört çarpı üç eşittir. Bilmiyorum çarpı musluğu açınca artık senin kabın burası. O zaman toplam Hacim beş olur. dört, dört kere üç on iki ne yapar? on iki dört daha on altı yapar. Soru işareti eşittir on altı bölü beş. iki ile genişletirsem üç nokta iki A T M yapar çocuklar. Bu da sizin sekizinci sorunuz. Geldim dokuzuncu soruya. Buradaki espri şu. Buhar basıncı değişmez. Pistonu aşağı indirir, yukarıya çıkartır, içeriye gaz kor, gaz çıkartır, su kor, su çıkartır. Hiç fark etmez. Piston az önceki gibi musluklu kaptır, aradaki musluğu açar. Hiçbir şey değiştirmez. Suyun buhar basıncı değişmez diyeceksin. Cümlen bu. Şimdi bak, adam ne yapmış? Pistonu iki V noktasına getirdim. Şimdi toplamda kaç hacmin var? bir, iki. Öyle mi? Senin pistonu ya iki V'ye getirmen hacmi, hacmi ikiye bölmen demek. Toplam hacmi. Hacim yarıya düşerse basınç iki katına çıkar. Cümlesi kimin için geçerli? Gazlar için geçerli. Buhar için geçerli değil. Ne yapacaksın o zaman sen? Şunu. Önce sana bir gaz basıncı lazım. Toplam basıncın altı yüz kırk. Suyun buhar basıncını ne vermiş? kırk. Çıkarttım. altı yüz. Kimin basıncı? Bu helyumun basıncı. Şimdi az önceki cümleyi bir daha kur. Hacim yarıya düştü. Basınç iki katına çıktı. Çarp iki ile bin iki yüz. Doğru mu? Bu bin iki yüz kimin basıncı? Gazın basıncı. Adamın istediğine toplam gaz basıncı. E, toplam için senin bir de su buharın var. bin iki yüzü neyi ilave edeceksin? Su buharını ilave edeceksin. bin yüz, bin iki yüz kırk milimetre civa olarak bulursun. Hocam pistonu yere indirdik. E, buhar basıncı artmadı mı? Artmadı. Niye? Çünkü buharı sıkıştırdığın zaman sıvılaşır. Buharı soğuttuğun zaman sıvılaşır. Ama bu özellikler gazda yok. Gazı sıkıştırınca basıncını artırırsın, sıvılaştıramazsın. Gazı soğuttuğun zaman hacim küçülür pistonlu kaptaysa. Basıncı azalır sabit hacimli kaptaysa. Ama sıvılaştıramazsın. Anlaşıldı mı çocuklar? Geldim onuncu soruya. Yirmi beş derecede bir A T M basınç yapan helyum gazı ile sıfır derecede iki A T M basınç yapan neon gazının ideallikten sapma miktarlarını gerekçelendirerek karşılaştırınız. Çocuklar, bir gaz hangi durumlarda ideale yaklaşır? bir. Sıcak olacak. iki. Basıncı küçük olacak. Hocam öyle bir soru geldi ki Sıcaklıklar da eşit. Söyle bana, basınçlar da eşit. O zaman ben neye bakacağım? Hafif olana bakacaksınız. Anlayacağınız şekilde söyleyeyim. Hafif olana, yani molekül ağırlığı küçük olana bakacaksınız. O zaman ben şunları bir kıyas yapayım. Helyum gazını konuşalım. Helyum gazı sıcaklığım kaç derece? yirmi beş derece. Basıncım kaç derece? bir A T M. Öyle mi? C H dört'e değil, neon gazına bakalım. Neon gazı sıcaklığım sıfır derece, basıncım iki A T M. E şimdi o zaman yirmi beş derece sıfır derece, bir A T M iki A T M. Helyum gazı hem sıcak hem basıncı küçük. O zaman ideale, ideale yaklaşır diye hitap edersin. İdeallikten uzaklaşır. İdeallikten uzaklaşır diye hitap edersiniz çocuklar. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar Allah'a emanet olun çocuklar.